Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Şimdi bugünkü açılımımızın konusunu biliyorsunuz. Başlıktan da anlayacağınız üzere yeni bir aşka yelken açmalı mı? Evet. Yeni bir aşka yelken açmalı mı? Açarsak neler olur diyoruz. Üç farklı objemiz var yine arkadaşlar. Üç farklı objemiz var. Şöyle bir kaplanımız var. Postu sermiş. <laughs> Şöyle bir baykuşumuz var arkadaşlar. Baykuş. Ve şöyle bir ayımız var. Şöyle göstereyim size. Bir ayı. Bir kaplan, bir baykuş, bir ayı. Seçiminizi yapın arkadaşlar. Yeni bir aşka yelken açmalı mı? Açarsak neler olur? Bizim için neler değişir? Belki ilgilenen birileri vardır arkadaşlar. Seçtiğinizi varsayıyorum ve şu baykuştan başlamak istiyorum. Yeni bir aşka yelken açmalı mı? Evet. Hadi bakalım. Baykuşumuzu koyduk ve başlıyoruz bakalım. Oo, siz açsanız ne, açmasanız ne? Zaten geliyor size. <laughs> Siz ne derseniz deyin. Evet. Oo, aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim diyorum arkadaşlar. Aman ya Rabbim. Yani neyse şimdi söylemeyeceğim de. <laughs> Oo, süper. Müthiş, müthiş. Herkes bunu seçsin bence. <laughs> Müthiş, güzel, harika. Evet, çok güzel çıktı. Çok güzel çıktı. Hemen başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar siz ister yelken açın, ister kürekle gidin, bir şey fark etmeyecek. <laughs> Aşk zaten size koşturarak geliyor, rahat olun. Şimdi şöyle bir durumunuz var yalnız. Geçmişte yaşadığınız durumlardan dolayı sanki yine aynı şeyleri yaşayacakmışsınız gibi böyle içiniz ürperebilir. Kafanızdan bunlar geçebilir. Evham yapabilirsiniz. Hep bir şeylerin altında bir şey arayabilirsiniz. Geçmiş ilişkinin verdiği o durumdan dolayı. Bunu yapmayın. Bunu yapmayın çünkü bu bambaşka biri. Bir kere o kadar denksiniz ki birbirinize. Yani zevkleriniz, müzik zevkiniz bile, ne bileyim işte gezmek istemeniz, şu bu falan böyle o kadar birbirine denk ki yani böyle tencere kapak olayı sizde vuku bulacak yani böyle bir durum var. E, ve e, aynı gruptansınız. Hani ne bileyim işte biriniz terazi ise biriniz kova, biriniz e, yani biriniz koçsa biriniz aslan ya da yay gibi gibi böyle aynı gruptan bir kişiyle bu aşkı yaşayacaksınız. Zaten o kendisi gelecek arkadaşlar. Ve e, ilişkiniz çok kısa zamanda e, alevlenecek. Ama sizin işte yaptığınız bir hata var. Geçmiş ilişkiye dair böyle ön yargılarınız var ya. O ön yargılar sebebiyle hani bu kişiyi biraz uzakta tutmaya çalışabilirsiniz. Öncelikleriniz arasına almayabilirsiniz. İşte burada hata yapmış olursunuz, onu söyleyeyim size. Çünkü <clears throat> bu kişiyle yaşayacağınız aşk bambaşka bir aşk, gerçek bir aşk. Ve hani geçmişte yaşadığınız her şeyi yok edecek kadar güzel bir aşk olacak. Kendinizi hep savunmada tutmayın. <clears throat> Bu sizin için hata olur arkadaşlar. Büyük resme bakın yani. Geçmişe takılıp kalmayın. Yaşadığınız ilişkinin büyük resmine bakın arkadaşlar. Bu kişi çok ciddi, dirayetli, ateşli, tutkulu, sevgi dolu, çalışkan, Hani hayalinizdeki erkek geliyor size. Hayalinizdeki kadın geliyor size. Lütfen biraz hani bu konuda savunmada olmayın. Hani biraz onu uzak tutmaya çalışmayın. Ön yargılardan kurtulun diyorum ben size. Yani hayal aleminde yaşıyor gibi olacaksınız. Bu ilişki size bambaşka bir boyutu, boyutu kapısını açacak arkadaşlar. Diyeceksiniz ama attın ya ne biçim şey bu falan. Hayır, öyle değil. Gerçekten <laughs> farklı bir boyutun kapısını açacak. Yani şu ana kadar tatmadığınız bir şeyi tadacaksınız arkadaşlar. Ne diyeyim şimdi ben size? Yani tutkuysa tutku, aşksa aşk, ilgiyse ilgi. Yani zaten çok tez canlı bir insan. Hani ilişkinin boyutunu bir ana bir, bir an önce hani başka bir evreye taşımak için böyle gayret sarf edecek. Bakın yani Knight of Wands, yani e, ateş kralı, aman ateş kralı diyorum, değnek kralı, ateş kralı tabii ki. Değnek kralı, imparator, yani güçlü, e, maddi manevi güçlü arkadaşlar. Yani sizi taşıyacak kadar güçlü bir insan. Taşıyacak derken hani kucağına alıp taşıyacak anlamında demiyorum. E, onu da yapar da. <laughs> Onu da yapar ama bu kişi gerçekten hani sizin değerinizi verecek bir insan. Büyük resme bakın, yani yaşadığınız ilişkideki büyük resme bakın. Hani geçmiş ilişkileri baz almayın lütfen, öyle söylüyorum. Zaten e, so, sonradan sonradan fark edeceksiniz ki yani yanlış şeylere takılıp kalmışım. Bu benim karmamdı, önceki herhalde karmamdı. E, ben bunun hani değerini daha iyi anlayabilmem için onu yaşamam gerekiyormuş şeklinde bir durumunuz olacak arkadaşlar. Yani e, çok güzel bir açılım, söyleyecek kelime bulamıyorum. O kadar güzel bir açılım ki. Yalnız geçmiş defterleri karıştırıp karıştırıp hani e, sanki o, o olayların içindeymiş gibi hani ona karşı bir tepki göstermeyin. E, o, o başka birisi. O başka birisi. Geçmişte yaşadığınız başka birisi. Burada hata yaparsınız. Yapacaksınız yani. Yap, yap, yapmayacak olsanız burada çıkmaz. Bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Emek verin. O zaten emek verecek. Ayaklarınızı yerden kesecek. Ben size daha ne diyeyim? Yani onu e, suistimal etmeyin. Gerçekten dürüst, gerçekten çalışkan, gerçekten emek verecek, gerçekten e, sizi prensesler gibi ya da sizi e, krallar gibi e, el üstünde tutacak bir kişiden bahsediyoruz burada. Gerçek aşktan bahsediyoruz. E, sırf bu önyargılarınız yüzünden e, geleceğe dair bir takım planlamaları e, erteleyeceksiniz. Bu da görünüyor. E, bunu yapmayın çünkü hani fazla naz aşık usandırır arkadaşlar diyorum. Ve e, bu güzel açılımı <laughs> tatlıya e, bağlayarak açılımı tamamlamış oluyorum. Arkadaşlar, baykuşumuz çok güzel çıktı. Umarım darısı ötekilerin başına diyeyim. Şöyle, evet.
Yeni bir aşka yelken açmalı mı? Ne yapmalı? Açarsak ne olur diyoruz. Bir ayımız var. <laughs> Bir ayımız var arkadaşlar. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Yeni bir aşka yelken açmalı mı diyoruz. Hadi bakalım. Güzel olsun, güzel çıksın diyorum. Bakalım. Hmm. Yelken açmalı mı? <laughs> Bu neymiş? Hmm. Evet. Niye yeni bir aşk gözünüzü bu kadar korkutuyor acaba? <laughs> Gözünüz korkmuş. Bu ne? Kendini attı ileriye. The World. Evet. Yani şimdi ben ne diyeyim? Hani umarım bu da çok iyi çıkar demiştim. Ve umduğum gibi de çok iyi çıktı. Bakın tersler, yüzler hepsi burada. Yani hiçbir değişiklik yapmadım. Hani olumlu çıkması çıksın diye onu oraya onu oraya yapmadım yani. Tersler de duruyor. <laughs> Düzler de duruyor. Ama çok güzel çıktı. Bakalım. Evet. Evet, çok güzel. Çok güzel çıktı. Çok güzel. Ayı ama <laughs> güzel çıktı arkadaşlar.
Şimdi çok üzüntülü olduğunuz, çok böyle artık e, bu dünyada, bu dünya nasıl bir yer, işte haksızlık, adaletsizlik, şu bu, işte sevgisizlik, insanların birbirine eziyet etmesi falan filan, böyle kafanızdan bir takım şeyler geçiyor. Hani aldatılma belki, işte bunlar böyle kafanızdan geçerken en yoğun şekilde, en üzüntülü olduğunuz şekilde bu kişiyle karşılaşacaksınız. En yoğun olduğu bir şekilde. E, bu kişi e, iş yerinden birisi arkadaşlar, yeni geliyor olabilir. E, ya da vardı, farkında değildiniz. Çünkü öteki aşkınızla o kadar meşguldünüz ki bu kişinin farkına varmamış da olabilirsiniz. Ya da bu kişi e, zaman zaman oraya geliyordur, iş yerine geliyordur, her zaman orada kalmıyordur. Böyle bir durum var. Bu sizi takip ediyor. Uzun zamandır da takip ediyor arkadaşlar. <laughs> Çok uzun zamandır da takip ediyor. Göz hapsindesiniz, farkındasınız ya da değilsiniz. Ama bu kişi sizi gerçekten uzun süredir takip ediyor, öyle söyleyeyim. Ee, evet, tamam. Bir takım korkularınız var, ilişkilere yönelik bir takım çekinceleriniz var. Ee, ama e, hani bunları zaten e, aşabilecek kabiliyette bir insansınız ki bu ilişkiyle birlikte zaten aşacaksınız, aşacaksınız. E, fakat hani çok temkinli olacaksınız. Aşırı temkinli, aşırı aşırı temkinli <laughs> olacaksınız. Çünkü çok fazla yaralanmışsınız. Çok fazla e, zihninizle oynanmış, çok fazla e, mental olarak, zihinsel olarak yorulmuşsunuz arkadaşlar. Yani bir türlü e, ilişki, eski ilişkinizde bir düzeye oturtamamışsınız bazı şeyleri. Yani dengesiz bir yapı oluşmuş. E, siz sürekli e, zihnen e, onun tavırlarından yorulmuşsunuz. Yani artık yani keçileri kaçırmak üzereymişsiniz, öyle söyleyeyim size. E, ve işte ondan sonra zaten e, her şey çorap söküğü gibi git, e, ta, devam etmiş gitmiş, böyle bir durum var. Ama merak etmeyin, e, çok güzel bir aşk kapınızı çalıyor sizin. Ya zaten beklemedeymiş, apartta duruyormuş da hani bir şey olsa da ya da ilişkisinden ayrılsa da ben bana da bir gün <laughs> doğsa durumu varmış arkadaşlar. O kişiye gün doğmuş. En çok sevinen de o olmuş galiba.
Bu kişi çok ciddi, çok ciddi, resmi bir üniforma giyiyor olabilir ya da arkadaşlar hani e, kıyafetlerine çok özen gösteriyor olabilir. E, uzun süre sizi takip etmiş, çok böyle sabırlı davranmış. Çünkü o sizi böyle <clears throat> kaderine yazmış bir kişi, onu söyleyeyim size. Bu kişi gerçekten sizi mutlu edecek. Yani bakın, şunu göstereyim şöyle. Bakın yani güzelliğe bakar mısınız? Köklenme, ağaç, gelinlikler. Başınızın üstünde kocaman bir güneş. Yani böyle bir durumu yaşamak istiyorsanız yaşayacaksınız. Çok dengeli olacak arkadaşlar. İlişki çok dengeli olacak, çok güzel olacak, çok çok tutkulu olacak. Çünkü karşınızdaki kişi <clears throat> çok olgun bir kişi. Çok dirayetli bir kişi, çok sabırlı bir kişi. Yani e, hani pek çok konuda size sabredebilecek düzeyde bir insan. E, motive edebilecek bir insan. E, hani burcu olarak nedir diye bakıyorum şöyle bir e, aslında hani her ne kadar su grubu burçlarından birisi olsa dahi bu çok mantıklı bir insan. Hani duygusal, tamam belki hani sizden çok hoşlanmış, takip etmiş uzun zamanlar ama e, gene de mantığı mantığın süzgecinden geçirerek hani şey yapmış yani e, sadece duygularıyla hareket edecek bir insan değil. Yani böyle e, kucaklayıcı, kavrayıcı, destekleyici bir yapısı var. E, ve bu kişi sizi size hani yani hayatınıza güneş gibi doğacak, öyle söyleyeyim size. Yani zaten fark edeceksiniz, yani ondaki e, fevkaladeliği fark edeceksiniz arkadaşlar. E, yeni bir hayata adım atacaksınız. E, ve hani bu kişi böyle lay lay lam yapacak bir insan değil, öyle söyleyeyim size. Gerçekten e, güzel bir aşk yaşayacaksınız ve güzel adımlar atacaksınız. Şurada kafama takılan bir şey var. Parayla ilgili konularda bir takım sıkıntılar yaşıyor gibi görünüyorsunuz. Şimdi eski ilişkideki kişiye bir takım paralar mı kaptırdınız acaba diye aklıma geldi. E, iki tane attı ben. Ah yani bu kadar olur. Üç tane attı. Ya hayret bir şey. <clears throat> Para kaptırmışsınız bir de hani. Her şeyi geçtim, bir de para kaptırmışsınız. Onu da almaya çabalıyorsunuz bir yandan. Öyle de bir durum var. Evet.
Evet, kendinize biraz zaman ayırın arkadaşlar. Kendinize biraz zaman ayırın. Eğer o para gelmiyorsa da başınızın gözünüzün sadakası olsun derim. Siz diyeceksiniz ki ya çok yüklü bir miktardı. Ee, o zaman ne diyeyim şimdi, e, almak için e, elinizden geleni yapın. Oluyorsa oluyordur, olmuyorsa artık ne yapayım? Yani ne yapacaksınız? Yapacak bir şey yok ki. E, olmuyorsa ne yapacaksınız? Ama mahkemeye mi gideceksiniz? Ama aşırı aşırı güvenmek de e, çok da şey değil galiba bir yerden sonra. Arkadaşlar, evet, bu kişi zaten sizi takip eden, sizi izleyen, sizi gözüne kestirmiş, <laughs> bir fırsat da olsa diye bekleyen, kapının önünde duran, <laughs> şu ana kadar fark etmediğiniz ya da yeni gelen birisi e, bu kişi arkadaşlar. Hani diyeceksiniz ki hem yeni geldi diyorsunuz hem uzun zamandır takip ediyor. Yani şöyle diyeceğim size, uzun zamandır takip ediyor ama yeni gelmiş birisi olabilir. Yani e, şöyle diyor, <laughs> toparlayamadım. <laughs> İki seçenek de olabilir anlamında söylüyorum yani. Evet, böyle bir ayımız vardı arkadaşlar. Diyeceksiniz ne biçim bakıyorsun sen? <laughs> Ama ne yapayım şimdi, seçenekler çok fazla. Evet, şöyle bir postu sermiş kaplanımız var. Neden bu postu sermiş acaba diye düşünüyorum. Evet. Yeni bir aşka yelken açmalı mı diyoruz bakalım. Bize neler söyleyecek. Vay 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 vay. Oy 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 oy. <laughs> Aa. Evet, güzel. Başlangıç güzel. Bakalım devamı nasıl gelecek.
Sesim kesildi değil mi? Kötü bir şey zannediyorsunuz. Değil. <laughs> Değil. Yeni bir aşka yelken açmalı mı diyoruz arkadaşlar. Yeni bir aşka yelken aç, açmalı mı? Hmm. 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 Nasıl dilediysem artık hepsi <laughs> olumlu geldi. Hmm. Ya ya bak. Pekala arkadaşlar, bu kaplanımızı seçen arkadaşlarımızın açılımına hemen geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kişi e, hayalinizdeki kişi, öyle söyleyeyim size. E, bununla bir dünyayı paylaşacaksınız zaten. E, bu kişinin sizinle ilgili hayalleri var. E, şimdi diyeceksiniz ki ya yeni tanıştık hemen hayallere kapılmış falan filan, öyle mi diyeceksiniz? Ne, ne oluyor falan. Şimdi arkadaşlar bu kişiyle zaten siz tanışıyorsunuz, görüşüyorsunuz. Yani farkındasınız, değilsiniz. Bu sizin patronunuz olabilir, çalışma arkadaşınız olabilir, yan yana dükkanlarınız olabilir, ne bileyim işte sigortacınız olabilir. Ya uzun se- uzun senelerdir bu kişiyle tanışıyorsunuz zaten. Ne bileyim bankacınız olabilir. Yani e, bu kişiyle görüştü, görüştüğünüz, bildiğiniz, e, takdir ettiğiniz bir kişi bu kişi arkadaşlar. Bir kere hiçbir şekilde kıskançlığı yok. Ondan sonra e, olaylara her cepheden bakacak bir kapasitesi var. Böyle bir durumu var. Ve hani e, zafer kazanmak için zafer kazanma yönünde bir adım atmaz. Hani karşı tarafı da düşünür. Empatik yönleri çok fazla. E, sizi de takip ediyor. Takip ediyor değil de tanıyor artık. Yani tanıyor. Yani e, sizinle ilgili hayaller kuracak kadar sizi tanıyor. Öyle <laughs> söyleyeyim size. Hatta şöyle de onu çok net bir şekilde tanımlayabilirim ya da siz onu tanıyabilirsiniz. Zaman zaman küçük hediyeler veriyor olabilir bu size arkadaşlar. Evet öyle.
Hani eylemde bulunmamış bu ana kadar. Ee, hani ama küçük küçük hediyeler vererek böyle hani jestler yapıyor. Ama hani siz hiçbir zaman bunu böyle işte bu, bu, bu beni beğeniyordur, işte şöyledir böyledir diye düşünmemiş olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hani eylem yapmamış, evet, evet yapmamış. Ama hani bu onun beğenmediği ya da hani ilgilenmediği anlamına gelmiyor. Çok dengeli bir insan zaten, öyle aşırı şekilde bir şeyleri yapabilecek kapasitede bir insan değil. Dengeli yani gerçekten ağır abi ya da ağır abla gibi bir durum var. Ama bu kişi e, sizin e, ne diyeyim şimdi, e, bir gün böyle hani oturmuş e, bir çay içerken ya da bir oturmuş işle ilgili muhabbet ederken e, ağzınızı böyle bir yoklama e, yapacak. Yani bir şeyleri ağzınızdan almaya çalışacak. E, bir takım üzüntülerinizi anlatacaksınız siz ona. E, o da hani bir takım önerilerde bulunacak size. Böyle bir durum var. Hani e, belki zaman zaman akıl alıyorsunuz ondan ama e, ilk defa hani onun e, gerçek duygularına dair bir takım belirtileri e, size göstermiş olacak. Ama hani ortaya koyacak böyle e, ve bekleyecek yani. Hani üstünüze böyle e, ben işte seni seviyorum şöyle böyle falan, öyle bir durum yok yani. Çok böyle olgun zaten yani, zaman zaman ona akıl danıştığınız falan da bir durum olabilir. Biraz böyle bir kuple bir şeyler anlatmaya çalışacak. Çok net olmasa da. Ondan sonra zaten çorap söküğü gibi gelecek arkadaşlar. İşte dediğim gibi bu kişi hani bir kere çok tutkulu bir insan, çok kendine münhasır bir insan, çok akıllı, çok donanımlı. Hani zaten o yüzden biraz da akıl danışıyor olabilirsiniz bu kişiye. Hani şimdiye kadar eylem yapmamış çünkü hani sizin yaşadığınız pek çok olaya vakıf olmuş. Belki birkaç konuda ona akıl danıştınız, ettiniz bilmem ne falan filan. Dolayısıyla da hani e, bu konularda size böyle çok e, eylemvari yaklaşımlar sergilememiş. Ama e, bu konuşmadan sonra ortaya koyacak böyle şeyi tabağa. <laughs> Bakacak ne yapacaksınız, ne edeceksiniz. Hani bir eğiliminiz varsa ona göre devam edeceksiniz. Ama zaten e, olacak bir şeyler. E, gerçekten güzel bir ilişki görüyorum burada. Dolu dizgin gidecek. E, hani her ne kadar o oturaklı da olsa e, aşk işte insanı her a, hale sokabilir. <laughs> Sizin niye, ne yapmanız gerekiyor onu söyleyeyim size. Yarım kalan işleriniz varsa onları toparlayın. E, yarım kalan e, Projeleriniz varsa onları toparlayın. Yarım kalan örgünüz varsa onu örün, bitirin artık. Yani kafanızda dağınıklığı ortadan kaldırın. E, kafanız bir yerde böyle meşgul olmasın. Çünkü yapacak çok şeyiniz var önünüzde. Bir an evvel şu top, toplamaları yapın. Dağınıklıkları toparlayın. E, bir de e, size şunu söyleyeyim. Geçmişten ders alın. Hani aynı hataları tekrar tekrar yinelemeyin. Çünkü geçmiş yaşantınızda açıkça söylemek gerekirse hani e, hatalarınız olmuş. Siz de zaten biliyorsunuz bunları. Yani burada tekrar etmenin de bir alemi yok. Diyeceksiniz ki ya işte nereden bileceksin falan. <laughs> Biliyorum arkadaşlar. <laughs> Biliyorum. Olmuş işte, şurada görünüyor zaten. <laughs> O hataları yapmamaya çalışın. Geçmişten ders alın. E, fevri hareketlerden kaçının. Bak bir tanesini söyledim. <laughs> Fevri hareketlerden kaçının. E, güzel olacak. Çok güzel olacak. Dolu dizgin e, güzel bir aşk yaşanacak. Ama dediğim gibi e, onun verdiği sinyalleri ya da işte o konuşma sırasında verdiği o sinyali e, güzel yakalayın, kaçırmayın. E, hani her zaman akıl aldığınız bir kişi gibi görmeyin artık. Biraz ona e, şey yapın, e, fırsat tanıyın ve sonra onu tanıyın. Gerçekten e, diyeceksiniz ki vay be, gerçekten boşuna geçirmişsin seneleri diyeceksiniz. Bir de ben diyeceksiniz buna akıl danışıyordum falan diyeceksiniz. <laughs> Belki ileride bunun da muhabbetini yaparsınız onunla. Bilmiyorum ama <laughs> böyle bir durumunuz var arkadaşlar. Böyle bir şeyler yaşayacaksınız yani. Kaplan, Tiger sizin için güzel bir hayat kuracak, emin olun diyebilirim size. Evet, bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun diyorum. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden, hayal ettiğinizden çok çok güzel olsun diyorum. Ve yarın bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.